Yedek parça fiyatlarındaki artış nedeniyle kasko ve trafik sigortası fiyatları cep yakıyor. Araç sahipleri kasko yerine sadece trafik sigortası yaptırarak trafiğe çıkmak durumunda kalıyor. Edirne'de CCL Otomotiv ve Otoking sahibi Cüneyt Levent, geçen yıl 500 lira olan trafik sigortasının bu yıl 2500 lira civarında olduğunu belirterek trafikte gezen araçların çoğunun kaskodan kaçınır hale geldiğini söyledi.
Geçen sene Haziran'dan itibaren sigorta fiyatlarında tabii ekonomideki bu enflasyonun artışıyla birlikte çok büyük bir artış var. Geçen sene 500-600 civarında kestiğimiz trafik sigortaları bu sene 2000-2500 lira çıktı. Bununla birlikte kasko fiyatları da çok arttı. Yedek parça fiyatlarının artmasından dolayı. Trafik sigortalarındaki bu artış ve kasko fiyatlarındaki artış, insanlar artık kasko yaptırmayıp sadece trafik sigortası yaptırıyorlar. Araçların, bizim sigorta acentiliğimiz de var. Araçlar artık trafikte gezen araçların çoğunda kaskodan kaçınır hale geldiler. Yedek parça fiyatlarının artmasından dolayı da kaynaklanıyor bu tabii.
Levent, aracında en ufak bir arıza durumunda parça değiştirmeyi düşünen araç sahiplerine önemli uyarılarda bulundu.
Bizim servisimiz de var. Servisimizde sigortalılar da biraz sigorta yaptıranlar da arabanın bir şey olduğunu en ufak bir şeyde benim parçam değişsin. Aslında bu parça onarım yapılabiliyor. Tampondaki ufak çatlaklar, fardaki ufak çizikler, bunların hepsinin onarımı yapılıyor. Bugün LED far arabaların bütün hepsinde var. Farların en ucuzu 25 bin lira civarında. Bunların aslında plastik geri dönüşümlü yapılıyor. 25 bin lira civarında olan farların ayakları 150 TL, 200 TL yapılıyor. 20 bin liraya bu farı değiştirmek yerine 150-200 liraya farın ayağı tamir ediyoruz. Tampon da yine aynı kez aynı şekilde. Ufak bir çatlak olduğunda arkasına tel basarak önüne yine bir macun çekiyorsunuz, boyuyorsunuz. Arabanın hem parçası değişmemiş oluyor, hem arabanızda hasar kaydı çıkmamış oluyor. Bu konuda birazcık daha sigorta yaptıranlar kaza esnasında herhangi bir şekilde ya benim arabamın parçası değişsin, illaki ben işte orijinal parça istiyorum demezse, hem bunlar milli servet, dışarıdan geliyor çoğu yedek parça, hem de arabasının parçasını değişmemiş olur. İleride de kasko fiyatlarına bunlar çünkü onun şeyine işlenmiş oluyor. Sigorta fiyatları da bir dahaki yıl daha uygun çıkar kendilerine.